Merhaba değerli arkadaşlarım, ben Halil, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu soru bankalarınızda balta girmemiş birer orman gibi duran fiilde çatı. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, introdan önce dediğim gibi konumuz fiilde çatı. Konuya geçmeden önce şunu çok iyi biliyorum. Fiilde çatıda çok zorlanıyorsunuz. Fiilde çatı anlaşılması zor, karışık bir konu olarak hep zihninizde yer alıyor. Ama hiç merak etmeyin. Bu on on beş dakikalık video içerisinde beni dikkatlice dinlerseniz bu konuyla ilgili hiçbir sıkıntınız kalmayacak. Şimdi arkanıza yaslanın, çayınızı kahvenizi alın ve beni dikkatlice dinleyin. Konuya başlayalım. İlk başlığımız fiil çatısı nerede aranır? Arkadaşlar bakın, ben bütün videolarımda devamlı olarak şunu söylüyorum. Türkçe dersinde başlıklar bize birçok ipucunu verir. Önemli olan bunları yakalamak. Bakın konu ne? Fiil çatısı. O halde fiil çatısı nerelerde aranır? Fiil çatısı fiillerde aranır. Yani bunu çıkarmak için Einstein olmanıza gerek yok. Bunun bir başka varyasyonunu yaparsak fiil çatısı isimlerde aranmaz. Bu önemli midir? Önemlidir. Neden? Çünkü bazen şu şekilde sorular gelebiliyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz gibi. Bu durumda neyi bileceksin? Fiil çatısı fiillerde aranır. Eğer isim cümlesi ise biz orada çatı özelliği arayamayız. Şimdi hocam peki fiil ne, isim ne diyecek olanlar olur aranızda. O yüzden onlar için kısa bir bilgilendirme yapacağım. Bizim dilimizde isimler ve fiilleri ayırmanın en kolay yolu M M A olumsuzluk ekidir. M M A olumsuzluk eki sadece fiillere gelir. Eğer bir sözcük M M A olumsuzluk ekiyle çekimlenebiliyorsa o sözcük fiildir. Şimdi bu iki örneğe bakalım. Biliyorsunuz dilimizde hem isim hem fiil olabilen sözcükler var ve yayıncılar veya da merkez sınava soru hazırlayan kişiler bu sözcükleri sizi düşürmek için kullanırlar. Mesela boya sözcüğü bir, bir şeylerin üzerine örtmek veya rengini değiştirmek için kullandığımız maddenin adı olan boya vardır, isimdir. Bir de eylem olan, yani bir şeylerin üzerine örtmek ve rengini değiştirmek için yapılan eylem olan boyamak eylemi vardır. Şimdi ben size ne dedim? Bir sözcüğe M M A olumsuzluk ekini getiriyorsunuz. Eğer M M A ile o sözcük çekimlenebiliyorsa fiildir. Çekimlenemiyorsa isimdir. Şimdi bakalım. Eve geldiğinde her tarafı boyaydı. M M A'yı getir cümleye. Eve geldiğinde her tarafı boyamadı. Oluyor mu? Bakın olmuyor. Mantıksız.
Evin her yerini boyadı. Getir M M A ile çekimle bunu. Evin her yerini boyamadı. Bakın bu anlamlı oldu. Bu ise anlamsız oldu. Demek ki buradaki boya isim anlamındaki boyaydı. Buradaki boya ise fiil anlamında, yani fiil olarak kullanılmış bir boyaydı. Diğer cümleye bakalım. Mitrein oyunda vardı. Getir M M A'yı, bak bakalım bu var isim mi fiil mi? Mitrein oyunda varmadı. Bakın olmuyor. Demek ki buradaki var isim olan var. Yani evrende veya düşüncede bulunmak anlamına gelen var. Mitrein school'dan okula vardı. Çekimle M M A ile Mitrein school'dan okula varmadı. Bakın anlamlı oldu. Hmm, o zaman neymiş? Hocam bu fiilmiş. Ama üstteki isimmiş. O halde biz birinci cümlede çatı özelliği arayamazken ikinci cümlede arayabiliriz. Aynı şekilde burada da birinci cümlede isim olduğu için çatı özelliği arayamazken ikinci cümlede çatı özelliği arayabiliriz. Bakın bu kadar kolay. Kafanızda hiçbir şey büyütmeyin. Rahat olun. Bu konuyu halledeceğiz bu videoda ve bir daha hiçbir sorununuz kalmayacak. Şimdi burada neler var? Bu konuda iki temel başlığımız var arkadaşlar. Birinci başlığımız nesne yüklem ilişkisine göre, ikinci başlığımız ise özne yüklem ilişkisine göre çatı. Nesne yüklem ilişkisine göre biz geçişli fiil, geçişsiz fiil, ettirgen fiil, oldurgan fiil olarak maddelere bölüyoruz. Özne yüklem ilişkisine göre ise etken fiil, edilgen fiil, dönüşlü ve işteş fiil olarak bunları ayırıyoruz. sekiz başlık var ama emin olun çok kolay, çok rahat. Şimdi konuya başlayalım. İlk başlığımız, isterseniz özne yüklem ilişkisinden başlayalım ve ilk konumuz etken çatılı fiiller. Etken çatılı fiiller nedir hocam? İşi yapanın belli olduğu fiillerdir ve cümlede gerçek veya gizli özne kullanılır. Bakın etken. Yine başlıktan devam edelim. Etken dediğimiz şey aslında etkin olmaktan aklınıza gelebilir. Öznemiz etkin olarak bir işi yapıyorsa bu etken çatılı bir fiildir. Yani bizzat kendi iradesiyle o işi yapan gerçek bir özne ise bu etken çatılı oluyor. Buna örnek olarak anlattıkları dinlenmeyince çok kızdı. Kızan kim? Kim kızdı? O kızdı hocam. Öznemiz o. Ne dedik? İşi yapan bellidir. Cümlede gerçek veya gizli özne kullanılır. Bakın burada bir gizli özne kullanılmış. Üçüncü tekil şahısta. O halde bu etken çatılıdır hocam. Çünkü ikinci maddemizi tutturuyor.
Telefonu kendisi kırmış. Kırmış. Kim kırmış? Kendisi kırmış. Bak hocam. Nerede? Cümlenin içinde. Yani illa gizli özne olarak kullanmak zorunda değil. Cümlenin içinde de bulunabilir özne. Kendisi mi yapmış? Etkin olarak telefonu kendi mi kırmış? Evet hocam. O halde bu da ne oluyor? Etken çatılı bir fiil oluyor. Ahmet yarın geliyor. Geliyor. Burada yüklemimiz ve gelmek fiili. Et, kim geliyor? Ahmet geliyor. Bakın cümlede gerçek veya gizli özne doğrudan bulunuyor ve Ahmet işi kendisi yapıyor. Gelmek eylemi kimin tarafından yapıldığı belli oluyor. O halde buna da ne diyeceğiz? Etken çatılı bir fiil. Etken çatılı bu kadar arkadaşlar. Başka bir şeyi yok bu konunun. Sıra geldi edilgene. Şimdi edilgeni de bak yine başlıktan gidiyorum. Ne demişim? L veya N eklerinden birini alır. Bakın şurada hatta şöyle yeşille yapayım. L veya N eklerinden birini alır. Zaten bak başlığın içinde. Ve ayrıca edilmek sözcüğünden bunu aklınıza tutabilirsiniz. Başkası tarafından edilmek, yani başkası tarafından yapılmak anlamında kullanılıyor. İşi yapan belli değildir. Bakın iş başkası tarafından yapılır ve yapanı da belli değildir. Böyle edilgen çatılı fiil konusunda size genellikle arkadaşlar sözde öznenin olduğu cümleler gelir. Bakın bu aklınızda bulunsun. Genellikle bunu kullanıyor. ÖSYM'nin de tercih ettiği tavır bu. Son mesaj okundu. Burada okundu, okunmak eylemimiz. Kim tarafından okundu? Bakın etkende özne belliydi ama burada öznemiz belli değil. Mesaj kendi kendine mi okuyor? Hayır, bir başkası tarafından okunuyor ama bize bu doğrudan söylenmemiş. Zaten cümlede doğrudan bulunsaydı etken olurdu. Ama bilinmeyen biri tarafından, başkası tarafından yapıldığı için edilgen çatılı oluyor. Bunun taktiği ne hocam? Bunun taktiği şu arkadaşlar. Buldun eylemi. Eylemden önce başkası tarafından sözcüğünü getiriyorsun. Eğer cümlede anlamlı oluyorsa edilgen çatılıdır. Son mesaj başkası tarafından okundu. Anlamlı mı? Anlamlı hocam. O zaman bu edilgen çatılı. Çöpler dışarı atıldı. Bakın atılmak. Çöpler kim tarafından dışarı atılmış? Başkası tarafından dışarı atılmış. Çöpler başkası tarafından dışarı atıldı. Anlamlı mı? Anlamlı hocam. O zaman edilgen dedik, geçtik. Konu anlaşıldı. Konu kim tarafından anlaşıldı?
Konu başkası tarafından anlaşıldı. Bakın yine anlamlı mı? Anlamlı hocam. O zaman bu da edilgen çatılı oluyor. Buradaki taktiğimiz bu arkadaşlar. Eylemi buluyorsun ve öncesine başkası tarafından sözcüğünü getiriyorsun. Bir de L ve N eklerinden birini alacağını unutmuyorsun. Bakın buradaki tüm örneklerimde gördüğünüz gibi L veya N ekleri var. Bakın burada N iki var, L iki var, L iki var. Gördüğünüz gibi her zaman bu ekler olur. Eki unutmuyorsun. Bu ek bulunur ve eylemden önce başkası tarafından sözcüğü getirildiğinde cümle anlamlı olarak devam eder. Gelelim dönüşlüye. Dönüşlüde de arkadaşlar L veya N ekini alır. Bakın yine L N eklerimizi alıyor. İşi yapan işten etkilenir. Hani geri dönüşüm logosundan aklınızda kalabilir. Aynı ona benziyor. Özne, şöyle morla yapayım. Özne işi yapar ve yaptığı işten tekrar kendi etkilenir. Nasıl oluyor hocam? Şöyle oluyor. Kızım tüm yüzüklerini takındı. Takınmak burada eylemimiz. Kim takıyor? Kim takınıyor bunları? Kızım takınıyor. Bakın kızım takınma eylemini yaptı ve tekrar bu eylemden kendisi etkilendi. Yani dönüşlülük oluyor. Yaptığı bir şey kendine geri dönüyor. Gizem düğün için süslendi. Süslenmek hocam burada eylemimiz. Kim yapıyor bu eylemi? Gizem yapıyor. Peki süslenme eyleminden kim etkileniyor? Yine Gizem etkileniyor. Bakın işi yapar ve işten etkilenir. Bu duruma da biz dönüşlülük diyoruz. Bu da bu kadar arkadaşlar. Geçelim işteşe. İşteş fiiller bakın yine burada Ş ekini alır. Karşılıklı veya birlikte yapma anlamı olmalıdır. Bakın yani burada eylemin karşılıklı yapılması söz konusudur. Sınıfta selamlaştık. Bakın ne oldu? Selam verdim. O da bana selam verdi. Ne oldu? Bu işi karşımdakiyle karşılıklı olarak yaptım. Yani eylem hem ben hem de karşımdaki tarafından yapılıyor. Okulda görüştük. Birlikte görüştük değil mi? Yani aynı eylemi beraber yaptık. Burada dikkat demişim. Bunun bir tek istisnası var arkadaşlar. Şurada bakın istisna diye yazmışım. Savaş, barış, yarış ve güreş kelimeleri Ş ekini almadığı halde işteş olabilen fi-, e, sözcüklerdir. Bunlar sadece bu bir, iki, üç, dört kelimeden ibarettir. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam Ş var hepsinde. İşte almış, nasıl istisna bu? Sözcüğe dikkatli olarak baktığımızda aslında bunların ek değil, kelimenin kökünde bulunan harfler olduğunu anlayacağız. Mesela savaş, hadi bunu sav sözcüğünden türediğini farz ediyorsunuz. Böyle öğrenciler yapıyor kök gövde konusunda zorlama ifadeler.
Peki barışı nasıl yapacağız? Kökü bar mı? Bardan barış mı olmuş? Hayır. Peki yarış yarmaktan yarış mı olmuş? Hayır hocam. Ha, demek ki bunlar sözcüğün hala hazırda zaten kökünde olan harfler ve bu harfler ek olmadığı için bunlar istisna. Ş ekini almadığı halde işteş olanlar. Bu arada masa, kamera sallanabilir arkadaşlar. Öğrencilerim iyi bilir. Ben içindeki enerjiyi pek tutabilen biri değilim. Derste falan sıraya masaya çıkarım. Şu an bu konuyu anlatırken de bazen ayağa falan kalkıyorum. Hani bunu tutamıyorum. O yüzden bu sallanma olursa falan kusura bakmayın. Elimden geldiğince dikkat etmeye çalışıyorum ama e, yine de aklınızda bulunsun yani. Bu benim bir sıkıntım mı diyeyim artık. Yani bir enerji patlaması, bunu tutamıyorum ders anlatırken özellikle. Şimdi hocam özne yüklem ilişkisini bitirdik. Etken edilgen, dönüşlü ve işteş. Bak yarısı gitti. Onu kenara aldık. Şimdi geldik nesne yüklem ilişkisine göre fiiller. Burada neye bakacağız hocam? Buradaki en temel, en önemli iki başlığımız geçişli fiil ve geçişsiz fiil. Bu ikisini çok iyi bileceksin. Konunun mihenk taşı burasıdır. Geçişli fiil nesne alabilir. Bakın alabilir diyorum, alır demiyorum. Burası önemli. Ebilmek yani kullanıyorum. Neden? Bu ne anlama geliyor? Biraz büyütürsek konuyu açarsak nesne almasa da olur. Ama özelliğinde fiilin nesne alması vardır. Unlost oyunda tek attı. Onu attı oluyor mu? Oluyor. Demek ki geçişli. Bakın burada asırlık bir taktiğimiz var. Onu söylemeyi unuttum. Bu taktik hep işler. Her zaman doğruyu verir. Kafanız inanılmaz rahat bu taktikle. Nedir hocam? Onu taktiği. Eğer bir eylemden önce onu sözcüğünü getirebiliyorsanız ve anlamlı oluyorsa o geçişlidir. Bir eylemden önce onu sözcüğünü getirdiğinizde anlamsız oluyorsa geçişsizdir. Bu kadar hocam. Tık tık tık. Eylemi buldun. Onu'yu getirdin başına. Bakıyorsun anlamlı mı anlamsız mı? Onu'yu getirdiğinde anlamlı oluyorsa demek ki geçişli. Attı. Onu attı oluyor mu? Oluyor hocam. Bak geçişli. Babam, e, ne yazmışım ya ben? E, babam dolabı tamir ediyor. Onu tamir ediyor. Oluyor mu? Oluyor hocam. O zaman geçişli bitti. Geçişsiz fiiller nesne alamazlar. Yani bu bunun aslında zıttı. Tanım olarak da zıttı, özellik olarak da zıttı. Yine onu kelimesine bakacağız. Eğer eylemden önce onu kelimesini getirebiliyorsak, geçişli, getiremiyorsak geçişsizdir dedik. Kozmik karınca oyunda delirdi. Onu delirdi oluyor mu hocam? Olmuyor. Demek ki bak geçişsiz. Demek ki bak buradan çıkıyor aslında her şey. Ya bu taktik ya bu asırlık taktik hep de işler. yüzde yüz garantili ya. yüzde yüz garantili. Halil Hoca buna garanti verdi. Siz rahat olun.
Abisi yukarı çıkıyor. Onu çıkıyor oluyor mu? Olmuyor hocam. Ha, demek ki geçişsiz. Bak geçişli geçişsiz bu kadar. Bitti. Onu'yu getiriyorsun. Bakıyorsun. Onu geldiğinde anlamlı oluyorsa geçişli, anlamsızsa geçişsiz deyip devam ediyorsun. Şimdi burada demişim ki bazı cümlelerde nesne bulunmadığı halde yüklemdeki fiil geçişli olabilir. Ne demiştik? Nes, geçişli fiiller nesne alabilir. Almak zorunda değillerdir. Böyle fiillerden önce onu sözcüğü getirilebilir. Taktiğimiz yine aynı. Tıkır tıkır işliyor. Hiç fark etmiyor. Yani hocam ben cümlenin öğelerini bilmiyorum ki çatıyı yapabileyim. Gerek yok ki. Sen nesneyi bilmesen de ya da çok iyi çıkaramasan da cümlelerde onu taktiği, onuyu getireceksin. Anlamlıysa geçişli, anlamsızsa geçişsiz diyorsun. Bak Ayhan çok iyi anlatıyor. Onu anlatıyor oluyor mu? Oluyor hocam. O halde geçişli. Beni ilgilendirmez cümlede nesne var yok. Durakta saatlerce bekledim. Onu bekledim oluyor mu? Oluyor. Oluyorsa geçişlidir. Bitti. Beni ilgilendirmez. Bu cümlelerde nesneyi de hadi bulalım. Hani varsa ki bunlar da yok. Ayhan çok iyi anlatıyor. Nesne ne, neyi, kimi sorularına cevap verirdi yükleme sorulan. Neyi anlatıyor, ne anlatıyor, kime anlatıyor? Yok. Bakın cümlenin içinde nesne olmadığı halde bu eylem geçişli. Yani geçişli eylemlerde cümlenin içinde nesne olması bir zorunluluk değil. Şimdi gelelim ettirgen çatılı fiillere. Ya bunlar ettirgen, saldırgan, yardırgan böyle değişik değişik tabirler de görüyorum etrafta. Arkadaşlar bunların hiçbirine gerek yok. Çok basit. Bunun da taktiği var. Bunda da onu onu taktiği diye bir taktiğim var. Nedir hocam onu onu taktiği? Önce bir anlatayım. Ondan sonra taktiği uygulayalım. Geçişli bir eylemi tekrar geçişli yapar. Bak yani hali hazırda eylemimiz geçişlidir. Bazı eklerle tekrar geçişli hale geliyor. T R tır eklerini alır. Bakın T R tır. Şimdi bu şu demek arkadaşlar. Kelime kökünde zaten geçişlidir. Onu sözcüğünü alabilir. Daha sonra T R tır eklerini aldığında da yine onu sözcüğünü alabilir haldedir. Nasıl oluyor hocam? Yazdırdı. Köküne hocam yazmak. Onu yazdı oluyor mu? Onu yazdı oluyor mu? Oluyor. Birinci onuyu aldı mı? Onu onu taktiği sonuçta bu. Yazdırdı. Onu yazdırdı oluyor mu? Oluyor hocam. Bak ikinci onuyu da aldı. Ne oldu? Onu onu taktiği ne kullandın? İki tane onuyu alabildiği için bu eylemler ettirgen oldu. Bekletti. Köküne beklemek. Onu beklemek oluyor mu hocam?
Oluyor. Birinci artıyı aldı. Onu bekletti oluyor mu hocam? Oluyor. İkinci artıyı da aldı. Bak iki artı aldı. Taktikten geçti. Demek ki bunlar ettirgen çatılı. Söyletti. Mesela onu söyledi. Oluyor mu hocam? Oluyor. Onu söyledi. Oldu. Onu söyletti oluyor mu? E, o da oluyor hocam. E o zaman bakın onu onu ikisini de aldığı için bu da ettirgen çatılı oluyor. Geçelim oldurgan çatılı eylemlere. Geçişsiz bir eylemi geçişli yapmaktadır. Bakın ettirgen geçişliden geçişliyeydi. Bu geçişsizden geçişliye. Yani geçişli olmayı artı geçişsizliği eksi olarak kabul edersek de aynı yaptığımız gibi bu da eksiden artıya dönen eylemler açıkçası T R trekleriyle yapılırlar. Bakın güldürdü köküne gülmek. Onu gülmek oluyor mu hocam? Onu gülmek olmuyor. Eksi. Birinci onu alamadı. Onu güldürdü oluyor mu? Oluyor hocam. Ha, bakın geçişsizken gülmek. Bu tır eki biliyorsunuz tır tir dır dir dur dur diye dönüşebiliyor Türkçe'de. Ne oldu? Eksiden artıya döndü. Geçişsizden geçişliye geldi. Bu durumda oldurgan oluyor. E, yatırdı demişim. Onu yatmak oluyor mu? Olmuyor hocam. Birinci eksiği aldı. Onu yatırdı oluyor mu? E, oluyor hocam. Onu yatırdı. Bakın eksiden artıya, geçişsizden geçişliye geldiği için. Yani geçişsizken geçişli oldurduğu için bu da oldurgan oluyor. Diğerine geçelim. Uyutmuş. Onu kökü değil mi? Onu uyumak oluyor mu? Olmuyor. Ama onu uyutmak oluyor mu? Oluyor hocam. Oh, bak yine aynı şey oldu. Geçişsizken, eksiyken bu eklerden birini alarak geçişli hale geldi. Yani onu geçişli oldurdu. Şimdi diğer sayfamıza geçelim diyeceğim ama diğer sayfamız yok arkadaşlar. İşte o çok korktuğunuz fiilde çatı bu kadardı. Bu konuyla ilgili kafanıza takılan soruları yorumlar bölümünde bana yazabilirsiniz. Fiilde çatı konusunun soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.